Sayın Ali Yerlikaya apar topar gelmeye karar vermiş başımızla beraber. Şimdi yürütme adına protokol konuşmasında Sayın Bakanlar konuşsun ama Genel Başkan konuşmasın. Neden? Resmi törende yok. Sayın İçişleri Bakanı da teyit ediyor. Biz ülke protokolünde üçüncü sıradayız başbakanlık olmadığı için. Eğer Cumhurbaşkanı yardımcısı da katılırsa dördüncü sıradayız onların protokol düzenine göre. Sayın Bakanlar çok geride. Efendim bakan konuşsun, Özgür Bey dinlesin. Vallahi ben şahsen dinlerim. Ben Sayın Bakan'a da bugüne kadar tüm görüşmelerimizde kritik bir görev yapıyor. Adeta çetelerle ilişkilenmiş bir süreçten sonra gelmiş. Hani ayrı siyasi partilerdeyiz ama Sayın Bakan'ın bu çeteleri devletten temizlemek için bir irade ortaya koyması noktasında da hep olumlu konuştuk bugüne kadar. Ben Sayın Bakan çağırsın, oğlunun düğününe de gideriz, takımızı da yaparız. Bir tek o konuşsun, onu da dinleriz. Ama ana muhalefet partisini, Cumhuriyet Halk Partisi'ni burada bu törende siz gelin oturun, bakanlar konuşsun, siz konuşmayın. Sadece C H P değil, anayasal konumu olan ana muhalefet partisini de ezdirmek doğru olmaz. O yüzden burada olmamıza rağmen, o niyetle burada olmamıza rağmen, işte sabahleyin ilçe başkanlığımızı, belediyemizi gezdik, sosyal tesisimizin yeniden yapılmış, orayı ziyaret ettik. Kütahya milletvekilimiz burada. Uşak Belediye Başkanımız, Kütahya Belediye Başkanımız, Kütahya, Uşak, Afyon il başkanlarımız burada. Ve genel başkan yardımcılarımızla önemli bir katılımla buradayız. Ama bu yaptıklarını milletimize, milletimizin vicdanına bırakıyoruz. Ben Sayın Bakan bu gerçekten milletin affedemeyeceği bu kusuru telafi edecek olurlarsa biz törenlere katılırız. Ama görülüyor ki Sayın Bakan da bu konularda şöyle ifadeler kullanıyor. Efendim işte resmi tören, bu töreni de geçelim de seneye yönetmelik düzenleyelim. Vallahi Taksim meselesinde sorduk, aynısını söylediler. Her tıkanıklıkta aynısını söylüyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin inisiyatif kullanabilecek İçişleri Bakanlarına, ülkenin ana muhalefet partisine, ki partinin kurucusu da Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni kazanan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, gerekli saygıyı, hürmeti gösterecek olgunlukta olmaları lazım. Biz Amasya'da törenlere katıldık.
Cumhurbaşkanı yardımcısı da konuştu, ben de konuştum. Herkes de birbirinin konuşmasından sonra diğerini ayakta karşıladı, elini sıktı. Öyle konuşmalar oldu. Ama demek ki Adalet ve Kalkınma Partisi bu süreçte duyduklarımız doğru. Derler ki efendim işte Özgür Bey otuz bir Mart'tan sonra seçildiği günden beri öyle gidiyor ama otuz bir Mart'tan sonra devlet geleneklerine, devlet göreneklerine saygılı bir çizgi izliyor. Bu da milletimiz tarafından çok teveccüh görüyor. Ben hangi anlamlı gün varsa orada oluyorum. Gittiğim yerde belediye başkanının partisine bakmıyorum. Valiyi, örneğin iptal edilen Doğu Güneydoğu ziyaretimde tüm valileri de ziyaret ediyordum. Sağlık sorunları yüzünden iptal edildi. Yine gitsem edeceğim. Kütahya merkeze gitsem Kütahya'yı valisini ziyaret ederim. Buradayken üzerimize düşen ne olsa yaparız. Demişler ki Özgür Bey'in normalleşme dediği mesele vatandaşta karşılık buldu ama onlara yarıyor. Biz yine eskisi gibi kavga edelim. Onlarla konuşmayalım, el sıkışmayalım. Onlara konuşma vermeyelim. Çünkü Amasya'da siyaset yapmadık. Son derece yapıcı bir konuşma yaptık. Ve böyle bu işten, gerginlikten medet umanlar bugün de burada gerginlik istiyorlar. Biz, ben gideceğim. Onlar bize söz vermeyip bakana verecekler. Ki bakan milletvekili olsa, meclisten güven oyu almış olsa başka bir şey. Yani milletin seçtiği meclis güven oyu veriyor. Öyle de bir şey yok. Bir kişinin dolma kaleminden çıkmış bakanın konuşacağı son seçimlerin en çok oy almış, ülkenin de son genel seçimlerde ana muhalefet partisi olmuş, ülkenin kurucu partisi konuşmayacak. Ne olacak orada? Bizim partililerimiz bunu kaldıramayacak, azmetmeyecek. Patırtı çıkacak, gürültü çıkacak. Bu gerginlikten medet umuyorlar. Vallahi bu fırsatı onlara vermeyeceğim. Ben Kütahya'ya geldim. Dumlupınarlar benim geldiğimi gördüler. Birazdan dilimiz döndüğünce varsa bir ses sistemi, bir araç veya bizim parti otobüsü, iki kelime de onlara konuşuruz. Şehitlerimizi yad ederiz. Şehitliğe gider, saygı duruşumuzda bulunuruz. Çiçeğimizi sunarız. Ondan sonra e daha bir sene, iki sene daha Ali Yerlikaya'nın olsun. Sonra millet ne yapacağını biliyor. Ama şunu bilsinler. Adalet ve Kalkınma Partisi şunu bilsin. Bu koltukta bir Adalet ve Kalkınma Partili oturuyordu. Sizi gördü, yaptıklarınızı gördü. Onu kaldırdı, bir C H P'liyi oturttu. Zekeriya Yılmaz'ı oturttu. Siz bugün Dumlupınar'daki resmi törenlerde Zekeriya Yılmaz'a da konuşma vermiyorsunuz.
Milletin dediğine karşı devlet bir şey diyorsa millet sabreder sadece. Sabreder. Devletle millet çatışmasında millet devletini sever. Askere çağırır gider. Vergi ister verir. Saygıda kusur etmez. Devlet adamına kusur etmez. Ama bir gün karşısında görmeye görsün. Eğer devletle milleti yarıştırırsanız millet kazanır. Devletle millet çatışırsa millet kazanır. on beş Temmuz'da devletin bir kısmını ele geçirenler ki kusurun tamamına yakını Adalet ve Kalkınma Partisi'nde ne istedilerse verdi. Devlet tanklarla milletin karşısına geçti, millet kazandı. bin dokuz yüz seksende askerler bir adayı işaret ettiler. Devletin adayı diye millet Turgut Özal'ı seçti. Son seçimlerde Anadolu Ajansı'nı cepheden haber yollasın diye kurulan bu ajansı devletin ajansını partinin ajansına çevirdiler. T R T'yi AK Parti televizyonuna çevirdiler, reklamlarımızı yayınlamadı. Sustuk, millet de sustu. otuz bir Mart'ı bekledi. otuz bir Mart günü devletle millet yarışınca haber ajansıyla, televizyonuyla, ilçe başkanı yerine kaymakamıyla, il başkanı yerine valisiyle AK Parti devlet oluveresiye millet milletin adaylarını seçti. Milletin adaylarından birisi de Zekeriya Başkan'dı. Bir diğeri Kütahya Belediye Başkanı. Bir diğeri Uşak Belediye Başkanı. O gece dokuz ay önce yüzde yirmi beş oy almışız beş parti. Bir başımıza yüzde otuz sekiz oy aldık. Neden aldık? Millet yanımızdaydı. Türkiye İttifakı dedik. Ali Yerlikaya'ya, AK Parti'ye millet bilir ama bir bilemedin iki yıl daha Kütahya'daki kürsüler feda olsun. Dumlupınar törenlerindeki bütün sözler onun olsun. Ama günü gelince buradan partinin genel başkanı olarak söylüyorum. O gün de tekrarlarım partinin genel başkanı olarak. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı elbet olacak. Cumhuriyet Halk Partili bakanlar olacak. Cumhuriyet Halk Partili Cumhurbaşkanı gelecek burada konuşacak. O gün başka bir partinin genel başkanı geliyorsa o da konuşacak arkadaşlar. C H P iktidarında Devlet Bey, Allah sağlık uzun ömür versin, o gün partisinin başındaysa Devlet Bey de konuşacak. Tayyip Bey ana muhalefet lideri ise o sıfatla konuşacak. Biz devleti böyle yöneteceğiz. Böyle yönetiyoruz. Dün akşam Suavi konserini yaptırmayız demişler.
Kalabalık gittik yaptırdık. Gıkları çıkmadı. Oradan da söyledim. C H P'li belediyelerin özelliği. M H P yeni mahalleden salon isteyince vermiyor muyuz? Veriyoruz. Sanatçı getirsek dinletmiyor muyuz? Dinletiyoruz. Hatta bir de sanatçıya da çiçek yolluyoruz. Belediye başkanımızın selamı var diye. Bunlar bu ülkeyi kutuplaştırıyorlar. Biz orada yokuz. Biz AK Partiliye de M H P'liye de bu ülkenin saygın vatandaşları oldukları için saygı duyuyoruz. Partileri bize ne yaparsa yapsın, biz geldiğimizde aynısını yapmayacağız. Buradan bir kez daha söylüyorum. Namusum ve şerefim üzerine bir kez daha tekrar ediyorum ki bu AK Parti'nin bize yaptıklarını biz asla AK Partililere yapmayacağız. O günkü yöneticilerine de, milletvekillerine de, AK Parti'nin üyelerine de. Ama bugünkülerin yaptıklarının hesabı sorulacak mı? Kanun çerçevesinde sorulacak. Her türlü suça bulaşanlar gelmişler şimdi Atatürk'ün partisini Dumlupınar'da konuşturmayacaklar. Konuşmasını biliriz de bize yakışmaz. Devlet töreninde yoksa partilerimiz diyor ki on gündür diyorlar. Biz gidelim orada seni konuşturmasını biliriz. Hepsi burada partilerin. Binlerce kişiyiz. Ama bize yakışmaz. Onlar bunu istiyor. Tansiyon yükselsin, kutuplaşma olsun. Eskisi gibi aç bıraktıkları bile onlara oy versin. Neden? Kavga var. C H P AK Parti çatışması var. Olmayacak arkadaşlar. Boşa beklersiniz. Bir, bu sene konuş bakalım Ali Yerlikaya. Seneye ya nasip, ondan sonraki sene namümkün. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Efendim, bir soru daha.
Tabii.
Dün Dilruba Kayserilioğlu'nu e, cezaevinde ziyaret ettiniz. Gece saatlerinde de tahliye edildiğini öğrendik. Bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz?
Değerli arkadaşım, Dilruba'nın gözaltına alınması bile yanlıştı. Hadi ifadesini aldınız bırakın. Mahkeme açılması yanlıştı. Hadi açtınız, dava açtınız. Tutuklu yargılanması dünyanın en saçma şeyiydi. Yani bir gün yatarı olmayan bir suçtan nasıl oluyorsun da sen otuz üç yaşında genç bir kadını yaşlı annesinden, hasta annesinden ayırıp Aliağa kadın cezaevine koyuyorsun. yirmi gün orada tutuyorsun. Dün de söyledim. Tutuklanma ne kadar yanlışsa bu serbest bırakılma o kadar doğru. Efendim işte Özgür Özel ziyaret etti, serbest kaldı. Yani bir suçsuzun, günahsızın serbest kalması için ana muhalefet liderinin ziyareti gerekiyorsa bu da başka bir çelişki, başka bir çarpıklık. Ee, üç Eylül'de davası var. Davasını arkadaşlarımız yine aynı ciddiyetle takip edecekler. Hak yerini buldu diyemeyeceğim. Haksızlık ortadan kalktı. Dilruba'yla dün tanıştım. Bir cumhuriyet kadını.
Son derece iyi niyetli, son derece kibar. Dedi ki çıkayım dedi, kendi düşüncelerimi ben aktaracağım. Öyle bir yansıttılar ki ben sanki seçmenlere hakaret etmişim gibi. Oysa ben başka bir şey söyledim. Kendi aklıyla davranmayıp başkasının peşine takılan, düşünmeyen demek isterken yanlış anlaşıldı diyordu. E bugün onları da açıklama imkanı olur. Akşam fuardayız. Fuarın açılışı için İzmir'e gideceğim. Belki bilmiyorum ulaşılabilir mi, telefonu kendinde mi? Arkadaşlara söyledim, ulaşırlarsa fuarın açılış töreninde Dilruba'yı da bekleriz. dokuz Eylül'de partinin törenine de bekliyoruz. Ayrıca geçtiğimiz günlerde başörtüsü var diye Dünya Diş Hekimleri Birliği Kongresi'nde çalışmasına izin vermedikleri Dilara'yla da konuştum. İnşallah kızım İpek'le birlikte İstanbul'dan onlar da törenlere dokuz Eylül'de gelecekler. Cumhuriyet Halk Partisi herkesin partisi. Bu kadarlık karamsarlık, yoksulluk, sıkıntı, elbette dertler çok ama hepsinin var bir çaresi. Çaresi de Cumhuriyet Halk Partisi. Sağ olun, teşekkür ederiz.